Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Son günlerde sosyal medyanın da etkisiyle araştırılan bir konu var. 29 Nisan'da dünyaya yaklaşan bu büyük meteor gerçekten dünya çarpacak mı yoksa hurafe mi? Bunları sizlere şimdi bunlarla ilgili kanıtları aktaracağız. Evet, NASA ile başlıyor hikayemiz. Bu büyüklükte bir cisim, yani toplam 4.1 kilometre genişliğinde olan bu meteor dünyaya çarpması halinde gezegendeki insan yaşamını yok edebileceğini de belirtti. Evet, Amerikan Uzay ve Havacılık Ajansı, kısaca NASA, dünyayı tehdit eden meteor hakkında bazı detaylar verdi bizlere. Meteorun dünyaya çok yakın bir seyir içerisinde olduğunu duyuran NASA, Nisan ayında meteorun daha da yakın bir seyir içerisinde olacağını bizlere aktardı. Yani normal şartlarda dünya ile ay arasındaki mesafenin tam 16-17 katı arasındaki bir mesafeden yörüngesinden geçebileceğini bizlere aktarmaya çalışmışlar. Evet, NASA tabii ki de bu asteroide isim verdi. Asteroid 5276 68 1998 OR2 diye bir kod vermiş arkadaşlar, isim vermiş. Bu büyüklükteki bir cismin dünyaya çarpması halinde dünya üzerinde insan yaşamının devam etmesinin mümkün olmadığını açıklıyor bilim insanları. 1 kilometre genişliğindeki bir meteorun bile küresel düzeyde insanlığın sonunu getirebileceğini bizlere ifade ediyorlar. Saniyede 8.7 kilometre ve saatte 31.320 kilometre hızla yol alan bu meteorun dünyaya en yakın geçişi 29 Nisan'da gerçekleşecek. Bakalım, buna benzer zaten teorilerde vardı olasılıklar. Kimileri işte Türkiye'de belli bir bölgeye yerleştiler, orada yaşam sürecek, dünya yok olacak diye söylentiler vardı. Bakalım bunda nasıl bir tepki verecekler? Tabi olası şu an sıkıntımız da var, salgın dönemi. 1997 OR2 ilk kez 1987 yılında güneşin etrafında dönerken görülmüş ve yörüngesi NASA tarafından kaydedilmiş. Sizlere de daha önceden belirttiğimiz üzere dünya ile güneş arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafeye tekamül ediyor. Ve dolayısıyla meteor 6.29 milyon kilometre yakınımızdan geçecek. Bakalım bunun etkisi neler olacak? Evet, uzmanlar bu objenin dünyaya her yüzyılda bir çarpma ihtimali 50 binde bir olarak hesaplamışlar. Rusya'nın Sibirya bölgesinde Tunguska'ya 1908 yılında düşen meteor 40 metre genişliğindeymiş ve bir şehri yok edebilecek güçte enerji ortaya çıkarmış. İnsanların bulunmadığı bir alana düşen bu meteor bölgede dev bir krater ortaya çıkartmış ve kilometreler boyunca çevrede bulunan ağaçları harap etmiş ve 65 milyon yıl önce dinozorlar ve neredeyse tüm hayatın sonunu getiren meteor ise genişliği 10 kilometreymiş arkadaşlar. 29 Nisan'da bu çarpma olasılığı konuşulan meteor bakalım dünyaya nasıl etki yapacak? Her şeyi bırakalım, biz şimdilik bu virüsten korunalım.